Çevre uzunluğu konusuyla devam ediyoruz. Matsev Yayınları Öğreniyorum serisinin çözümlerini yapmaya. Çevre dediğimiz geometrik şekillerin kenarlarının toplamıdır. Baştan sona tüm şeklin tüm kenarlarının toplamıdır. Üçgenin çevresi üç kenarının toplamıdır. Eğer bu kenarlar farklıysa A, B, C şeklinde isimlendirilir. Aynı olanlar iki kere tekrar edilebilir. Karenin çevre uzunluğu dört kenarı da birbirine eşit olduğu için bir kenarı dört ile çarpabiliriz. Dikdörtgenin çevre uzunluğu iki kısa kenarı iki uzun kenarı olduğu için kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpabiliriz. Paralel kenarın çevresi de aynı dikdörtgen gibi iki kısa kenar iki uzun kenar olduğu için kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp iki ile çarpabiliriz. Eşkenar dörtgenin çevresi de karenin çevresine benziyor. Tüm kenarları eşit olduğu için bir kenarı dört ile çarpabiliriz. Yamuğun çevresi ise dört kenarının toplamıdır. Sağ tarafta örnekleri de var. Burada inceleyebilirsiniz. Üçgen için altı, yedi, sekizin toplamı yirmi bir. Kare için dört kere beş yirmi. Dikdörtgen için dört ile yedinin toplamı on bir. iki ile çarptınız yirmi iki. Paralel kenar için dört ile altının toplamı on. iki ile çarptınız yirmi. Eşkenar dörtgen için dört tane sekizin toplamı dört kere sekizden otuz iki. Yamuk için iki, beş, yedi ve on birin toplamı yirmi beş bulunmuş. Geçiyoruz diğer sayfaya, yani örneklere. Çözüyorum elli beş etkinliğimizin adı. Kare verilmiş. Çevresi dört kenarın toplamıdır. dört kenar birbirine eşit olduğu için dört çarpı beş diyeceğiz. dört kere beş ne yapıyor? yirmi. Dolayısıyla çevremiz yirmi. Dikdörtgen kısa kenar ile uzun kenar toplanıp iki ile çarpılacak. üç ile sekizi toplayacağız. Bulduğumuz sonucu da iki ile çarpacağız. üç, sekiz daha on bir. iki çarpı on bir de kaç yapıyor? yirmi iki. Eşkenar dörtgen tüm kenarları eşit olduğu için bir kenarı dört ile çarpmamız yeterli. dört kere on kırk. Paralel kenar kısa kenar ile uzun kenarın toplamının iki katı iki çarpı yedi artı dokuz. yedi dokuz daha on altı. iki çarpı on altı. iki ile on altının çarpımı ise otuz iki. Üçgen bütün kenarlar birbirinden farklı. Topluyoruz. dört artı beş artı yedi. dört beş daha dokuz. yedi daha on altı. Yamuk altı, altı, sekiz ve on iki. altı artı altı artı sekiz artı on iki. altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi, on iki daha otuz iki şeklinde.
Geçtik yan tarafa ikinci etkinliğimize. Çevresi verilen çokgenlerde verilmeyen kenarları bulunuz. Yazılmamış ama bu şekil bir kare nereden anladık? Tüm kenarları birbirine eşit sembolle gösterilmiş. İç açıları da doksan derece dik. Yani bu bir kare. Bütün kenarları eşit olduğu için çevreyi dörde bölerek bir kenarının uzunluğunu buluyoruz. beş. Tabi bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için bütün kenarlar beş oluyor. Üçgenin çevresi yirmi üç verilmiş. İki kenarı dokuz ve sekiz. O zaman dokuz ile sekizi toplayacağız. on yedi. yirmi üçten de on yediyi çıkartacağız. Verilmeyen kenarı altı santimetre olarak bulacağız. Yamuğun çevresi yirmi dokuz verilmiş. beş, on bir, yedi. Bunları topluyoruz. beş, on bir ve yedi. beş, on bir daha on altı. yedi daha yirmi üç. yirmi dokuzdan yirmi üç çıkarttığımızda verilmeyen kenarın altı santimetre olduğunu anlıyoruz. Şeklin paralel kenar olduğunu anlıyoruz burada. Kısa kenarı üç. Burası da üç olacak. İki tane kısa kenarımız var. on altıdan üç artı üç altı. İki tane kısa kenar çıkartırsak on kalıyor. Bu da uzun kenarlardır. İki tane uzun kenarımız olduğu için onu da ikiye bölüyoruz. beş. Yani buralarda beş santimetre beş santimetre olacak. Dikdörtgen çevre uzunluğu otuz verilmiş. Burası dokuz. Burası da dokuz. dokuz, dokuz daha on sekiz ediyor. dokuz, dokuz daha on sekiz. otuzdan on sekizi çıkarttığımızda kısa kenarların toplamının on iki olduğunu anlıyoruz. İki tane kısa kenarımız olduğu için de on ikiyi ikiye bölüyoruz. altı. Burası altı, burası altı oluyor. Bir beşgen verilmiş. Çevre uzunluğu elli. on, on iki, sekiz ve on biri toplayacağız. on, on iki, sekiz ve on bir. Sonra da elliden çıkartacağız. on, on iki daha yirmi iki, sekiz daha otuz, on bir daha kırk bir. elliden kırk biri çıkardığımızda verilmeyen kenarında dokuz olduğunu anlıyoruz. Üçüncü soruyla, üçüncü örnekle devam ediyoruz. Şekilde verilen çevre uzunlukları örneğini inceleyerek bulunuz denmiş. Örneği önce size açıklayayım. Çevre seksen dört olur demiş. Neden seksen dört oluyor? Hemen izah edelim. Burası on sekiz. Burası yirmi dört. Kısa kenar ve uzun kenar. Şimdi şuradaki uzunluk ile şuradaki uzunluk aynı olduğu için burayı saymak yerine biz burayı sayacağız.
Aynı şekilde bu uzunluk ile de karşısındaki bu uzunluk aynı olduğu için burayı saymak yerine burayı sayacağız. Bu durumda ne olacak? Bu bir dikdörtgen olmuş olacak şeklin çevresi. Kısa kenar on sekiz, uzun kenar yirmi dört. Bunlardan ikişer tane olmuş oldu. Burası da on sekiz, burası da yirmi dört şeklinde. Bunların toplamı da seksen dört oldu. Şimdi benzer şekilde bakın şunun yerine bunun karşısına aynısından bir tane çiziyoruz. Kırmızı yerine bu siyahı alacağız. Aynı şekilde buradaki kırmızı yerine de buradaki siyahı alacağız. Dolayısıyla bize sorulan şekil bu mavi çizgilerdi. Biz onu siyah çizgilerden oluşan dikdörtgene çevirmiş olduk. Burası dokuz. Dolayısıyla burası da dokuz. Burası on beş. Dolayısıyla burası da on beş. iki tane on beş, iki tane dokuz var. on beş artı on beş artı dokuz artı dokuz. Çevre kırk sekiz oluyor bunların toplamı. B şıkkına geldik. Bakın burada da şurasının tam karşısına şuraya aynısından çiziyorum. Bunun karşısına da aynısını buraya çiziyorum. Bu kırmızıyla şu yeşille kırmızının eşitleri burada var. Buradaki mavinin karşılığını buraya çiziyoruz. Bunun karşılığını da buraya çiziyoruz. Dolayısıyla şeklimiz yine bir dikdörtgene dönüşmüş oldu. Şu şekilde bir dikdörtgene dönüşmüş oldu. Bu maviyi buraya aktarıyoruz demiştik. iki santimetre aktardık. üç santimetreyi de buraya aktardık. Dolayısıyla burası beş, üç ve ikinin toplamı on oldu. Tam karşısı da on olacak. Burasının on yedi olduğu zaten belli. Karşısı da on yedi olacak. iki tane on yedi var. on yedi, on yedi. iki tane de on var. on, on. on yedi, on yedi daha otuz dört. on daha kırk dört. on daha elli dört oluyor cevabımız. Geldik dördüncü etkinliğimize. Yukarıda verilen A B C D karesi ile F E G eşkenar üçgenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre eşkenar üçgenin bir kenarı kaçtır? Karenin dört kenarı birbirine eşit olduğu için on ikiyi dört ile çarpıyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Bunun çevresi kırk sekiz. Eşkenar üçgenin de tüm kenarları birbirine eşit. üç tane kenarı olduğu için kırk sekizi üçe bölüyoruz. dörtte üç, bir kere bir kere üç, üç, kalan bir. sekizi aşağıya indirdim. on sekizde üç altı kere altı kere üç on sekiz, kalan sıfır sıfır. Kaç bulduk bir kenarı? on altı bulduk. Bize de bir kenar soruluyor. Cevap on altı.
Aşağıda verilen üçgen biçiminde tel bükülerek bir kare elde ediliyor. Buna göre elde edilen karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre olur? Telimize bakalım. sekiz, on daha on sekiz, on dört daha otuz iki santimetre. Kare elde ediliyor. Karenin bütün kenarları eşit olduğu için otuz iki santimetrelik teli dört eş parçaya ayırıyormuş gibi düşünebiliriz. Karenin bir kenarı da sekiz santimetre olur. Kare ve bir üçgenin yan yana getirilmesiyle oluşturulmuş şekil görüyoruz. Karenin çevresi yirmi olduğuna göre denmiş. yirmiyi dört eş parçaya bölersek karenin bütün kenarları eşit beş. O zaman B A kenarı beş, B C kenarı beş, B D kenarı beş olur. C D kenarı da beş olur ama şeklin çevresinde değildir. İç kısımda kalır. Orayı saymayacağız. Dış kısımda neler var başka? on iki var ve on üç var. Bunları sayacağız. Hepsini sayalım şimdi. on iki ve on üç, on iki ve on üç bunları aldık. beş, on, on beş. üç tane de beşimiz var. on beş de bunlar. on iki, on üç daha yirmi beş. on beşte de topladığımızda çevreyi kırk santimetre buluyoruz. yedinci soruya geldik. İki eşkenar üçgen ve bir dikdörtgenden oluşan şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Eşkenar üçgen ve e, dikdörtgenden oluşuyor. Dikdörtgenin uzun kenarı on iki santimetre olarak verilmiş. O halde burası da on iki santimetre olacak. Şimdi bu eşkenar üçgenler biri büyük biri küçük gibi görünüyor. Birinin kenarına A diyelim, birinin kenarına B diyelim. A ile B'nin toplamının on iki olduğunu biliyoruz. Tabi bu şeklin çevresinde değil, bunlar iç kısımda kalıyor. Şeklin çevresini oluşturan yerler on iki, altı ve bu da dikdörtgen olduğu için burası da altı. Bunlar şeklin çevresinde. Ekstradan neresi var? Mesela şurası var. Buraya A demiştik. Burası var. B demiştik. A artı B geldi buradan. A artı B'yi on iki olarak az önce yazmıştık. Başka şeklin çevresinde burası da var. Bu da A. Burası da var. Burası da B. Bir A artı B daha geldi. Bir on iki de oradan geldi. Yani şu maviyle çizdiğim yer toplam on iki, on iki daha yirmi dört olacak. Ekstradan bir de şu siyahla yazılı olanlar var. Hepsini toplayalım. yirmi dört, altı, on iki ve altı. yirmi dört, altı daha otuz, on iki daha kırk iki, altı daha kırk sekiz oluyor şeklin çevresi.
Yukarıdaki A B C D karesinin çevresi otuz altıdır. Tüm kenarları eşit olduğu için otuz altıyı dörde bölerek bir kenarı dokuz olarak buluruz. Yerine yazdım. Sarı boyalı kısmın çevresi mi sorulacak yoksa üçgenin çevresi mi, ona bakacağız. Burası da dokuz. Boyalı bölgenin çevresi kırk üç metre olduğuna göre boyalı bölgenin çevresi dediği. Şimdi siyahla boyalı bölgeyi gezelim. Burası dokuz. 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 üç tane dokuzumuz var. Toplam kırk üç olacak. kırk üçten üç tane dokuzu çıkartırsak üç kere dokuz yirmi yedi. kırk üçten yirmi yedi çıktı, on altı kaldı. on altı olan yer neresi? Şu üçgenin bu iki kenarı. Bu ikisinin toplamı on altı. Üçgenin çevresi soruluyor bize. E, bu iki kenarın toplamı zaten belli, on altı. Üçüncü kenarı da eklediğimizde çevresini bulmuş olacağız. on altı ile dokuzu topluyoruz ve üçgenin çevresini yirmi beş santimetre olarak buluyoruz. Ve geldik etkinlik soru çözümlerinin son sorusuna. Videomuzun da son sorusu. Yukarıdaki eş karelerden oluşan şeklin çevresinin uzunluğunu bulunuz. Burası iki verilmiş. Kaç tane iki var böyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. O zaman şeklin çevresi on sekiz çarpı iki olacak. Cevabımız da otuz altı olacak. Videonu, videoyu arkadaşlarına gönder. Videoya beğeni ve yorum bırak. Ve bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.